Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ve sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncu için sangının yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın Thank you.